Bambaşka bir yerde yeni bir hayata başlayabilir miydin? Ne dersin? Gonca'ya soruyorum tabii bunu. Cesur, o kadar cesaret isteyen bir şey. Ben o kadar cesur olabilir misin? Bir anda.
E, cesur, cesaretle de alakası var. Bir de gittiğim yerde böyle e, huzurlu huzurlu yerlerde kendi kaotik dünyamla huzur kaçırmak istemediğimden de şehri terk etmiyor olabilirim yani.
Bana göre değil mi diyorsun şehri terk etmek? Ben de aynen öyle düşünüyorum. Kaçmak evet zaman zaman.
Müthiş bir şey.
Ama artık biz çok formatlanmışız.
İstanbul'a geri dönmek çok güzel bir duygu.
Hmm.
Geri dönmek yani tekrardan terk ettiğin böyle hani görüşmediğin baba gibi yani onun ona sarılmaya gitmek gibi ama hani e, sanırım yapamam.
Hmm. Evet. Yani olmaz diyorsun, ben şehir çocuğuyum.
Evet, evet.
Yani uzaklaşabilirim ama muhakkak döner gelirim diyorsun.
Gelirim.
Kaostan mı besleniyorsun birazcık? Seviyor musun? Ben gerçekten gürültü, ben gürültü patırtı seviyorum.
Daha kaotik yerlere de gittim dünyada ama İstanbul evet yani hatta yani artı bir koyuyorum yani yurt dışında farklı ülkelere ve kaotik yerlere gittiğimde bile İstanbul'un artık ruhuma işlemiş bir ka- şeyi var.
Neresi var İstanbul'a benzeyen duygusu? Yakın dışarıda.
Bazı zamanların, eee, bazı zamanların yani hemen yanına Paris'i ben koyabilirim mesela.
Berlin. Vallahi mı? Aa.
Evet ama şey insanı ya şey Berlin mi derdin?
Ben de Berlin derdim doğrusu.
Evet.
Evet, çünkü daha şey ya orası multikültürel bir yer. Fransa öyle değil galiba çok.
Ben biraz daha Parisçiyim. Berlin'de daha yolları ezberleyemedim.
Hmm.
Berlin şehrini.
Multikültürelizmi çok övüyorlar ama kendileri öyle değiller.
Değiller.
Almanya öyle değil. Peki e, senin de tiyatro ve oyunculuk serüvenin biraz keçi inat hikayesine benziyor. Doğru mu? İnat, biraz inatla yürümüş bir iş. Biraz bahseder misin? Hangi noktada inatçıydın oyunculuk konusunda? Bu işe girme konusunda?
Yani e, benimki biraz daha tabii annenin e, ittirmesiyle oldu. Yani öyle kendi mesleğimi bulma yolunda şey değil. Ben bu meslek olacaksın diye.
Ki, anneannenin mi dedin?
Yani dokuz on yaşında annem hani tiyatro kurslarına yazılıp falan Bursa'da Berna Yılmaz Çocuk Tiyatrosu'na böyle kurslara gidip işte Enis Fosforoğlu aa kurs mu açmış hemen oraya gideyim.
Ha, annenin. Hı. Annen iyi bir tiyatro seyircisiydi demek ki.
Çok iyi bir tiyatro seyircisiydi.
Hmm.
Ee, biri daha siyasi okurdu. Babam daha şeydi yani asker. O daha siyasi şeyler okurdu. Annem daha spiritüel, edebiyat falan daha öyle şeyler okurdu. Ee, ablam müzisyen. Hani o e, müzik okudu.
Hmm. Hmm.
Ondan sonra önce klasik Türk müziği sonra hafif batı müziği okudu. Bizde de şey vardı yani Gonca oyunculuk okuyacak gibi. Çocukluktan öyle gitti. Ee, tam böyle boşanma dönemine denk geldi onlar. Ben de İstanbul işte üniversiteyi kazanmışım falan. Dedim ki ben yani o dönemde çok parasız bir dönem. Harç e, ödeyemem yani imkansız bir şey benim için. Onu ödeyemeyiz yani gibi bir.
Pahalı bir yer mi kazanmıştın?
Yo, yani oyunculuk okuyacaktım. Neticede üniversite harç yatıracağım yani.
Ha, yok, kazan. Ha. Ha, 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 ha.
Hani daha o zamanın şey e, sıkıntıları bunlardı ya eskiden <laughs> ondan sonra.
Evet, evet, harç, evet.
Ee, sonra zaten ablam biraz kafamı açtı. Yani hani Müjdat Gezen Sanat Merkezi var. Bir de orası kurulduğundan beri biz İncirlik'te burslu okuyabilirsin.
Burslu okuyabilirsin orada diye.
Bir de orayla ilgili ailemin manevi bir şeyi vardı. Çok büyük Cenk Koray hayranıydı onlar.
Evet.
E, Müjdat Hoca'nın arkadaşıydı. doksan bir doksan ikide mi ne orası açıldığında biz İncirlik'te yaşıyorduk ve annem çok istemişti.
Çok onlar saca yağıydı, evet.
İleride benim çocuklarım bu okulda okumalı, okumalı falan.
Hmm.
E, orada okuduk. Zaten sonra öyle bir...
İncirlik, Adana İncirlik mi?
Evet, babam askerdi benim. Orada hava trafik...
Askerdi, evet, evet. Havacı olduğu için, evet, evet.
Evet evet, havacı olduğu için. Ee, yani öyle bir yolculuk oldu. İyi oldu. Sonra zaten o hala devam eden bir manevi yolculuk oldu.
Başta oyunculuk yapmasaydın ne olurdu? Ne olabilirdi? Hiç düşündün mü geriye dönüp oyuncu olmasaydın?
Düşündüğüm değil, en özendiğim şey tabii ki doktor olmak.
Ha,
Yani şöyle bir de şey artık bazen böyle psikopat cümle etmek istemem de hani e, ameliyat falan makul şey oluyor.
seviyorsun.
Bayılırım. Hiçbir şeyden e, korkmam. Birinin bir şeyi kanadı, ay bakamam demem.
İrite olmaz.
Hayır. İki katı bakarım, iki katı ne yapmam gerekiyor gibi. Ama oyunculuğu da öyle çalışıyoruz ya zaten.
Oyunculuk da bir tür şifacılıktır canım ya.
E, aynen, organlarını bilmeden nasıl oynatacaksın ki yani?
Hiç.
Hani.
Tabii.
Ben birine bana e, desen ki hani bunu da böbreğinin çalıştığı şekli gibi düşün şu karakteri.
Tabii.
Ben hiç böyle yadırgayarak dönüp de Ahmet'e bakmam yani ne dedi diye.
Bakmam. Anladım.
Ben bilirim o ne dedi.
Güzel. Peki çocukluğunun ve ilk gençliğinin bir bölümü Adapazarı Hendek'te geçmiş değil mi?
Yazları, tatillerde aynen.
Yazları. Büyük şehirle küçük şehir arasında nasıl bir fark var?
Ee, yani Adana'da bile, yani ben en en küçük yerde yaşadım. Lojmanda yaşamak, e, Türk kültürüyle büyümemek, e, korunaklı kent çocuğu olmak, oradan çıktığınızda gerçekten şehir hayatını görmek benim dokuz on yaşım zaten.
Hı.
Benim şehirle tanışmam on yaşım.
Hı.
Ondan önce şehir zannettiğim yer her gün aynı arabaların geçtiği, her gün aynı insanların görüldüğü ve dünya nüfusunun o kadar olduğunu düşünerek e, büyüdüm.
Selamlaştı. Dünyamız o kadardı değil mi?
Dünyamız o kadardı. Dolayısıyla e, o geçiş her bir doğum gibi e, bir travma oluyor tabii insanda. Çünkü bir geçen bir daha geçmiyor ve onu <laughs> görmüyorsun ve hayatta her şeyin geçici olduğunu on yaşında öğrenmek çok geç kalmış bir his.
Evet. Evet. Bu kadar kalabalıkla nasıl anlaşacağım, nasıl bir şey?
<laughs> O da var zaten. Hep daha uyumsuz.
Ya burada kimse tanıdık değil duygusu. Değil mi?
Evet, bir de hani herkes birbirini tanıdığı için zaten sevdiğinden dolayı niye sevilmiyorum duygusu da geliyor. Yani niye bana öyle baktı ki şimdi?
Gelir. Hmm.
Hani e, çünkü orada tuhaf olma hakkınız yok herkesin.
Sevilmeme ihtimali korkutur mu seni?
Çok güzel, çıldırır, deliye dönerim ama eğlence, eğlenceye çevirdim artık. Yani kendi huyuma gülüyorum çünkü niyeti iyi bir huy.
Evet, doğru. Doğru.